Evet, şöyle yapalım Elşad ailesi. Şöyle. Evet, bitti. Oh be, kompüterdeki dosyaları da bitirdim şimdi. Bunu devlete vereceğim Elşad ailesi. Aha! Siz nasılsınız Elşad ailesi? Video like atın, kanalımıza abone olun. Bilmek için Elşad ailesi. Video like atın, kanalımıza abone olup bilmeyi atmayı, bildirimler atmayı ve yorum yazmayı unutmayın Elşad ailesi. Evet, şöyle yazdık. Şu dosyalar şimdi. Tarık nerede kaldı? Tarık işinde değil. Onu işin adı neydi? Mahmut muydu neydi? Orada mısın?
Aa, oradayım Elşad, orada işlerimi yapıyorum.
Bakayım.
Gel bak.
Elşad ailesi. Şöyle geleyim Elşad ailesi. Aa, ne yapıyorsun?
Evet. Buraları kontrol ediyorum. Buradaki dosyalar verebilir misin Elşad?
Tamam Mahmut. Ya Tarık neden işe geldi, işe gelmediğini biliyor musun?
Hayır bilmiyorum başkan Elşad.
Ya ama gelmesi gerekiyordu Elşad ailesi. Ha, zeng geliyor. Allah Allah. Umarız ya. Umarım bir şey olmaz. Of. Aa, Tarık mı? Alo Tarık. Neden işe geciktin ya? Ben başkanım ya. Neden işe geciktin? Biz bu dosyalar yapmamız gerek, geçirmemiz gerek. Yoksa bizi işten atar. Ben başkanım ama. Ya bir nefes al ya kardeşim. Neden işe gelmedin ya? Yatıp kaldın mı? Hayır kardeşim, yatıp kalmadım. Sen haber yok mu? Telefona sesleri bak. <laughs> Ne oldu ya? Sen amcam var ya Emin. O rahmete gitmiş. <gasps> Nasıl ya? Trollemiyorsun değil mi beni? Şakalamıyorsun değil mi? Hayır be kardeşim, hepsi doğru. Öldü. Adam akciğer hastaliğinden öldü. Hayır, daha onun, daha onun yetmiş, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz yaşındaydı. Hayır. Olamaz. Sen de biliyordun onun şey olduğunu. Sen neden gelmedin? Herkes seni gözlüyor. Hayır. Camici hoca birazdan aparacık bastırma. Tezine gel. <laughs> Tamam Tarık, tamam. Şöyle kapatayım. Şöyle kapat kapat. Mahmut ben gidiyorum.
Ne oldu Elşad?
Emmim ölmüş, emmim amcam. Gidiyorum ben.
Aa, tamam, Allah rahmet eylesin.
Sen buralara bakarsın, tamam mı? Tamam tamam. Elşad ailesi. Şöyle gitmem gerekiyor. Koş koş. Neredeymiş? Buralarda olabilir Elşad ailesi. Koş koş. Vallahi koş. Ölmüş ya bu yağmurlamada. Elşad ailesi de video like atın. Kanalımıza abone olun. Bilmek için bu bizi trollüyor mu ya? Trollüyor yazarsanız trollüyor yazın. Yorumlara. Zaten yazmıyorsunuz. Şöyle gideyim Elşad ailesi. Şu arkadan gideyim. Koş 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 koş. No, no. Ulan herkes yığışmış. Ulan Tarık doğru mu bu? Evet kardeşim, tabutta oraya koymuşlar. <gasps> Hayır. Köylüler ne yapıyorsunuz?
Aa, maalesef öldü. Maalesef öldü.
Maalesef öldü. Hayır hayır. Lütfen camici şeyli.
Tamam Elşad. Böyle hop kendime çekeyim.
Tabut orada. Hayır.
Hayır, Elşad ailesi tabutu burada. <laughs> Ne yapacağım Elşad ailesi?
Yapacak bir şey yok Elşad. Onu gömmemiz gerekecek. Hadi sen de kesin.
Tamam tamam. Tarık. Ben ne yapayım kardeşim? Öldü. Artık öldü. Artık aramızda değil. Artık öteki dünyada cennetlerde meleklerinden uçuyor. Hayır. O burada da yazmış. Mehmet Rıp. Hayır. Açıklayın köylüler.
Evet. Elşad onun şeydi kardeşi. Ve oğlu olarak şöyle rahmet etti. Böyle çatışmamazlıktan öldüğü için biz onu normal köy mezarlığında bastıracağız.
<laughs>
İmkan verin sözümü danışayım. Polisten lütfen gidin.
Biz burada maske takanları tapıyoruz abi.
Tamam tamam takın. Elşad sen de tamamsın. Tamam takıyorum maskamı. Evet. Şimdi bu kadar insan gelmedi çünkü koronavirüs var bildiğiniz gibi. Şimdi mah Mehmet'i aparacağız, kendi mezarına bastıracağız. Hakkınızı helal edin. Helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun. Evet. Herkes halallaştıysa insanlarımızla, Elşadımızla aparalım Mehmet'i köy mezarlığına.
Hayır.
Tarık sen de mi geleceksin?
Evet, geleceğim ben de. Sağ ol be Tarık.
Hadi bakalım gidelim. Artık onu normal köy mezarlığına bastıracağız.
Hayır arkadaşlar. Video like atıp kanalımıza abone olmayı için. Şimdi emmimi amcamı aparacağız. Bastırmaya normal köy mezarlığında.
Hadi hadi aparın. Polisler yoksa bizi tutacak, germeleyecek.
Ama hadi Elşad ailesi aparalım. Hayır. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Allahu Ekber. Hayır ya, gömdük şimdi Mehmet emmimi, amcamı. <laughs> Hayır. Tarık ne yapacağız? Kardeşim üstünü toprakla örttük artık. Artık o geri dönülmez bir şeye girdi. Hayır, hayır. Köylüler sağ olun buraya geldiniz. Çocuklarınızı ne diyeceksiniz? Tamam. Sen bir kız mısın? Tamam.
O benim kızım, vurma.
Benim de kızım.
Lan senin nereden kızın öyle?
Benim kızım. Kavga etmeyin. Evet mi? Tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Tarık bir tane çocuk sana benziyor. Burada baksana. Bu sence bu boş işler müdür? Ya bana boş işler müdür ben? Vallahi döverim seni. <laughs> Kes sesini Tarık. <laughs> Hayır Mehmet. yirmi, yirmi yedi Dekabır doğdu bin dokuz yüz kırk iki. on iki Mayıs iki bin yirmi bir. Öldü. Ruhuna vardı ya. Mezarda şu anda uyu. Rahat uyu. Elşad ailesi. Artık. Artık o aramızdan ayrıldı. Artık o bir de geri dönmeyecek değil mi Tarık? Evet kardeşim, geri dönmeyecek artık. Artık öldü. Video like atın. Elşad üzülmesin diye video like atın. Kanalımıza abone olun bilmek için Elşad ailesi.
Evet Elşad ailesi, video like atın ya.
Hadi artık gidelim buradan. Gidelim buradan.
Gidelim lan buradan artık. Evet. Gitmemiz gerek. Burada durmanın hiçbir manası yok. Görüşürüz. İnşallah cennete gidersin. Emicim. Of. Çok üzüldüm Tarık. <laughs> Ben de, ben de üzülüyorum. Tamam be, yalama beni. Ya tamam be, artık işimize gidelim. Ne işi ya, ben işimi aksattım artık. Lan beni diyordun orada değiniyordun, hadi işimize gidelim. Hayır Tarık. Hayır, ben bu durumda nasıl gideyim? Sen amcan ya da bir kohumun ölseydi, kuzeyin ölseydi ne yapardın? Ee, ben de işi aksatardım. Ee, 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 ee. Bunu tekrarlama. Gidiyoruz artık, tamam mı?
Tamam gidiyoruz. Tamam gidiyoruz.
Tamam gidiyoruz.
Tamam gidiyoruz.
Hadi. Görüşürüz. Bu kadar mezarlar var artık ama. Gideceğiz. Tarık geliyor musun? Kardeşim ben arabayla yetişirim sana. Tamam. Hayır. Elşad ailesi. Ya çok kötü oldu bu. Siz de video like atın. Kanalımıza abone olun. Bilmeyi için yorum yazmayı unutmayın Elşad ailesi. <clears throat> Artık alamayacağım. Video like atın. Kanalımıza abone olun. Bilmeyi için. Kanalımıza abone olun. Bilmeyi için Elşad ailesi. Bilmeyi için. Videoya like atın Elşad ailesi. Bildirimler için sizi çok seviyorum Elşad ailesi. Bak sağda ve solda iki tane video çıktı. O iki tane videoyu da tıklamayı unutmayın Elşad ailesi. Görüyorsunuz mu görmüyorsunuz mu bilmiyorum. Video like atın. Kanalımıza abone olun. Bilmeyi için. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.